Arkadaşlar merhaba. Paralel parktan çıkışta yapılan e, yanlışlıklardan bir tanesi, paralel parkın onayı verildikten sonra aynayadan baktık, düz olduk, durduk ve dışarıdan komisyon çıkabilirsiniz dedi. Çıktığınızda direksiyonunuz düz vaziyette. İlk önce direksiyonunuzu sonuna kadar sola çeviriyorsunuz. Çevirin sola. Çevirin sola. Sonra aracınızı birinci vitese alıyorsunuz geri vitesten. Köşedeki ilk duba, şu görmüş olduğunuz duba, direksiyonu hiç ellemiyorsunuz. Kapınızın tam ortasına gelene kadar ilerliyorsunuz. Bu şekilde yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş gidiyorsunuz. Kapınızın ortasına geldiğinde duruyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi kapınızın ortasına geldi. Durduk. Şimdi direksiyonunuzu düz hale getiriyorsunuz. İki kere kucağa, bir, iki. Şimdi düz hale getirdiğiniz için dümdüz gideceksiniz. Burada dümdüz gitmeyeceğiz tabii. Yapmamız gereken iş, ilk önce ayağımızı frenden bırakıyoruz. Debriyajdan çok az kaldırıyoruz. Giderken direksiyonu sağ yapıyoruz. Çevir, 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 çevir. Debriyaja basıyoruz. Yavaş yavaş giderken direksiyon düzeltiyoruz ve duruyoruz. Duruyoruz. Paralel parktan çıktığımızda. Komisyon burada biniyor çıktıktan sonra. Sola sinyal vererek, gördüğünüz gibi sola sinyal vererek komisyon bindikten sonra önünüzde araç olmasa bile sola sinyali mutlaka veriyorsunuz ve devam ediyorsun. Devam edebilirsin. Hepinize sınavda başarılar dilerim.